PITHUMOR'dan, Eksi Futbol'dan hepinize hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'yı 2-0 yendiği maçın ardından değerlendirmelerde bulunacağız. Ayrıyetten Galatasaray Fenerbahçe derbisine de, daha doğrusu Fenerbahçe Galatasaray derbisi hakkında da konuşacağız. Genel bir değerlendirme yapacağız ve biraz sizi geçmişe götüreceğim. Çünkü Süper Lig bir yaşananların tekrar yaşanması, yani dejavu bütünüdür. Süper Lig bir dejavu oyunudur. Çünkü sürekli aynı şeyler tekrarlanır. Aynı hocalar gelir. Aynı benzer kalıpta sistemler olur. Ve aslında şampiyonu tahmin etmenizin zor olmadığı bir ligdir. Çünkü dejavular çok yaşanır. Size bugün bu dejavuların nasıl olacağını veya nasıl olmuş olabileceğini göstereceğim. Biraz da tahminlerde bulunacağız tabii. Hemen Kasımpaşa maçının ayrıntılarına bakalım. Maçı hepiniz izlemişsinizdir. Bir sürü yorumları dinlemişsinizdir. Çok üstüne durmayacağım o yüzden. Çok kısa bir anlatmak istiyorum. 2-0 Fenerbahçe yendi. El Maximin ve Tadic'in penaltı golleriyle kazandı. Maximin yıllar sonra bir gol attı. Yani kanat oyuncusu ama 2023'ten beri ilk golünü attı. Geçen yıl Arap Ligi'nde de yanlış hatırlamıyorsam 4 gol falan atmıştı. Bu da Fenerbahçe'nin kanat oyuncusu diye alındı. Ama fena da başlamadı demiştim önceki yayınlarımda. Evet, Fenerbahçe'de biraz performansının üstünde oynuyor. Diğer golü ise Tadic penaltıdan attı. Şimdi bunlar tabii konuşulur ama asıl konuşmak isteyeceğim konu şu. Fenerbahçe'nin oyun anlayışı geçmiş yıllarda oynadığı oyun anlayışına benziyor. Vitor Pereira döneminde, Dick Advocaat döneminde ve Aykut Kocaman döneminde. Aykut Kocaman ikinci döneminde özellikle. Onların da şöyle maçlarını da şuralara açtım. Bu Aykut Kocaman dönemi arkadaşlar. 2017. Bu Dick Advocaat dönemi 18. Bu da 15-16 dönemi Vitor Pereira dönemi. Bu üç hoca ve artı Mourinho'nun oyun anlayışını değerlendireceğiz. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Fenerbahçe oyuna iki tane, daha doğrusu bir tane normal klasik bir 6 numara çakılı. Yanına iki tane de geriye dönebilen, hatta ve hatta geriye daha fazla yardım edebilen 8 numarayla oynuyor. Fenerbahçe 10 numarasız oynuyor. Szymański Fenerbahçe'de bu yıl asla 10 numara gibi oynamıyor. Bu da Fenerbahçe'nin oyun kurmasını engelliyor. Mourinho'nun oyun anlayışı şu. Klasik Portekiz hoca gibi. Biz defansımızı yapalım. Göbeği kapatalım. Golümüzü yemeyelim. Clean sheet'le maç bitirelim. Clean sheet fantezisi vardır Portekiz hocaların. Bir şekilde golümüzü atarız ve 1-0 maçı bitiririz.
Ben de sizi geçmişe götürmek istedim. Bu taktiği deneyen diğer bir hocaya gidiyoruz. 17-18'deki Dick Advocaat hocanın kadrosu. Kasımpaşa ile 0-0 beraber kalınmış ve bu sezon Fenerbahçe 4. olmuştu. Beşiktaş çok ağır bir şekilde yine şampiyon olmuştu. Hani harbiden böyle sağlam şampiyonluklarından biridir. Hatta belki de en sağlam şampiyon, en hak ettiği şampiyonluklardan biridir. Mehmet Topal Souza ile orta sahayı kapatmış. Bir tane 8 numara, 10 numara asla değil. Yani fiziği yüksek, geriye de koşar, ileri de koşar, topta taşır. Ayağı da fena olmayan, şutu da fena olmayan bir oyuncu. Bir tane işte iki tane de pırpır kanat. Bir tane pırpır, bir tane de topu ayağında biraz tutabilen bir kanat oyuncusu oynatıyor ve iyi bir santrafor. Yine benzer bir oyun anlayışı ama yine şampiyon olamadı. Bu sefer bu Aykut Kocaman dönemi 4-1-4-1 olmuş ama genelde 4-2-3-1 oynatır Aykut Kocaman. Yine iki tane. Burada normalde Oğuz Kağan sakatlıktan dolayı oynamıştı. Normalde burada şey oynuyor. Souza oynuyor. Souza yoktur büyük ihtimal bu maçta. Aynen. Normalde Mehmet Topal Souza. İki tane, bir tane böyle ayağı iyi bek, bir tane fizikseli yüksek bek. Pardon, bir tane ayağı iyi kanat. Top tutabilen bir kanat. Bir tane de fiziksel gitgeli iyi olan bir kanat. İşte burada tek farkı Giuliano 10 numarayken öne almış. Yani iki tane 10 numara oynamış. Giuliano'yu santrafor oynatıyordu. Yine şampiyon olamayan bir Fenerbahçe. Bu da Vitor Pereira dönemi. Burada 4-3-3 ama Vitor Pereira çok uzun süre 4-2-3-1 oynadı. O maçları da bulabiliriz. Burada iki tane 6 numara, bir tane 8 numara oynuyor. Yani biraz böyle Mehmet Topal tam defansın arasına giriyordu. Souza bir tık ileri çıkıp Ozan Tufan da serbest 8 gibi de takılan bir oyuncuydu ama üçü de defansif oyuncuydu. Bu 3 sezonun ve bu sezonun şu ana kadarki oynanan maçlardan bahsediyorum. Ortak özelliği şu. 3 tane yani kazma, daha doğrusu defansı yüksek, kazma yanlış olur. Asla kazma değil. Defansı yüksek orta saha ve oyun anlayışı. Bu oyun anlayışıyla herhangi bir büyük takımın, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'dan bahsediyorum, şampiyon olma ihtimali yok. Fenerbahçeliler bunu iyi anlasın. Bu oyun anlayışıyla, bu kadro tercihiyle Fenerbahçe şampiyon olamaz. Çünkü daha önce de olamadı. Bundan sonra da olamayacak. Seneye de olamaz. Bunun Mourinho'yla, Pereira'yla, Advocaat'la, Aykut Kocaman'la hiçbir ilgisi yok. İstersen Pep Guardiola yardımcısı Klopp yap. Yine fark etmez. Bu oyun anlayışıyla hiçbir Türk takımı şampiyon olamaz. Çünkü Türkiye Ligi'nin kodları vardır. Şampiyonluk 3-5-2 tersten de geçer.
Bu ligde 3-5-2'yi tersten oynayabiliyorsan, yani 2-5-3 oynayabiliyorsan hücumda şampiyon olursun. Ve öne bir tane adam atarsın, arkadan şişirirsin, defansı toplayabiliyorsan yine şampiyon olursun. Böyle basit teknikleri, taktikleri vardır. Hani defans tutalım, iki tane alt numara çekelim, ortayı tutalım, gol yemeyelim. Bunlar bu ligde iş yapmıyor arkadaşlar. Bunu artık Fenerbahçe taraftarının anlamış olması lazım. Ve tepkisini buna göre göstermesi lazım. Türkiye Ligi'nde sana zaten Kasımpaşa gelmiyor. Sana Sivasspor gelmiyor. Sana Adana Demir gelmiyor. Sana Göztepe gelmiyor. Gelmeyecek de. Sen zaten hep hücumda olacaksın. Sana adam 3 kere 4 kere geldi. Onda da kalecin iyiyse seni yine şampiyon yapar. Stoperlerin iyi olmasına da gerek yok. İyi bir kaleci o 3 kere 4 kereyi zaten tutar. Fenerbahçe'nin bu oyun anlayışıyla şampiyon olma ihtimali yok. Ha, Fenerbahçe'nin bu yıl artısı ne olacak çok net söyleyeyim. Derbilerde çok başarılı bir takım olacak. Avrupa'da bence kadrosu yeterse ileri gidebilir. Çünkü bu oyun anlayışı tutalım. İşte oyunu tutalım. Zamanı oynayalım. Clean sheet yapalım. Altı numaralarımız işte iyice defansa yaklaşsın. Ortadan hiç getirmeyelim. İşte Çağlar zaten her topu indirir. Beko zaten sert bir oyuncu. Bunlar artı şeyler ama bunlar sadece büyük maçlarda işine yarar. Türkiye Ligi'nde sadece 3 bilemedim 4 tane büyük maç var. Yani total 8 büyük maç var. Geriye kalan aşağı yukarı 15-30 maçı senden fersah fersah geride takımlarla oynayacaksın. Yani 8 maçın 8'ini kazansan bile o 30 maçın kazanma 30 maç çok daha önemli olacak. Ki sen şu anda zaten Göztepe'ye berabere kaldığın için 2-0'dan, Yüce Mourinho Göztepe'ye 2-0'dan maç verdiği için zaten geridesin. Ya zaten geride oynuyorsun sen şu anda. Ve üstüne bu oyun anlayışıyla ikinci yarı deplaselere gittiğin zaman kazanma ihtimali çok geriye düşer. Şu anda oyun anlayışı İsmail Kartal'ın gerisinde arkadaşlar. İsmail Kartal'ı ben sevmem. Bana göre şampiyonluk hocası asla değil. Çünkü zaten şampiyon oynayan bir takımın hocasına teklif gelmiyorsa, ki İsmail Kartal öyle Anadolu kulüplerine gitmem diyen bir hoca asla değil. Öyle Sergen Yalçın gibi işte 3 milyondan aşağı gitmem falan demez. Zaten iyi bir hoca değildir. Ayrı konu ama İsmail Kartal'ın mentalitesi daha farklıydı. O adamın finallerinde bir arızası vardı. İsmail Kartal 6 maç önde gitsin son 2 maça, 2 maçı da kaybeder. Öyle bir hoca. Ama oyun anlayışı olarak büyük takım gibi oynatır. İsmail Kartal'ın gitmesine tamamen okeyim. Ama oyun anlayışı olarak onun gibi bir hoca getirilmesi lazımdı. Mourinho gibi hocalar bu lige çok geldi. Sadece Fenerbahçe değil, Beşiktaş'a da geldi. Hatta hatta Galatasaray'a da geldi ama hiçbiri başarılı olmadı. Açalım şampiyonlara tek tek bakalım.
Tek tek bakalım. Ama asla bir takım Türkiye'de Bursaspor dışında ve biraz Başakşehir dışında defans oynayarak şampiyon olamaz. Sadece küçük takım yanlış olmasın. 4 takımdan Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'dan biri değilsen anca öyle şampiyon oluyorsun. Çünkü Sivasspor'un Başakşehir'e bakışıyla ya da işte Eyüpspor'a bakışıyla Fenerbahçe'ye bakışı aynı değil. Fenerbahçe zaten adam 11 kişi geride oynuyor. Galatasaray adam 6 tane stoperle çıkıyor neredeyse. Adam 6 tane defans çıkıyor. 5 bile kesmiyor. 6 tane defans çıkıyor zaten. Yani Başakşehir'e oynanamıyor. Başakşehir'e 4 tane defansı çıkıyor. O yüzden o takımlara karşı evet defans yaparak, top arkaya adam kaçırarak şampiyon olabilirsin. Maçları kazanabilirsin ama Fenerbahçe'ye karşı olamazsın. Umarım Mourinho sadece bu oyun anlayışını böyle ilk haftalar için deniyordur. Umarım derbiden sonra kendi Fenerbahçe gibi oynamaya devam eder. Çünkü bu uyuta uyuta işte biz 60'a kadar maçı tutalım sonra atarız falan filan işlerine girmesin. Çünkü En-Nesyri zaten çok kötü. Maalesef çok kötü bir kaskallama. Dzeko da yaşından mütevellit yetmeyeceği için ligin sonuna kadar gol konusunda sıkıntı yaşar. Çünkü Fenerbahçe'nin golcüsü yok. Maximin iyi gidiyor. Umarım böyle devam eder. Szymański zaten gol atmıyor. İrfan'ı devreye sokmadı daha. Yani Fenerbahçe'nin zaten golde problemi çok büyük. Bir de üstüne derbiler, ikinci yarıdaki deplasmanlar girerse, ligin ikinci yarısından bahsediyorum. O maçlarda gol atmak iki kat zorlaşacak. O yüzden Fenerbahçe'nin bu oyun anlayışını bırakması lazım. Bunu demek istedim. Çok kısa derbiye değinmek istiyorum. Bence derbide Fenerbahçe yenilmez. Bu kadar olumsuzluğa rağmen. Çünkü başta dediğimi şimdi de tekrar edeyim. Fenerbahçe'nin bu şu anda oynadığı oyun büyük maç oyunu. Hani Premier Lig'de Everton'ın oynayacağı oyunu oynuyor. Ya da işte Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde bu oyun anlayışıyla finale kadar gidebilir. Biraz daha kadrosu geniş olsaydı. Kupada kazanabilir. Derbilerde yenilmez. Benim bundan önce dediğim şey ligin kendi mentalitesinden ve sisteminden dolayı şampiyon olamayacağı. Çünkü ligde 30 tane 32 tane maçı küçük takımlarla oynuyorsun. Senden fersah fersah küçük takımlarla oynuyorsun. O yüzden başarısız olmazsın ama derbilerde Fenerbahçe'nin ben bu yıl hani herhangi bir derbide yenilmeme ihtimalinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe bütün derbilerini yenilmeden bitirebilir mesela. O yüzden Galatasaray maçını ben en kötü ihtimalle Fenerbahçe'nin berabere kalması gerektiğini düşünüyorum ve öyle bitireceğini düşünüyorum. Hatta ve hatta Dzeko'yu dinlendirirken de fark ettim. Derbi önemsiyor Mourinho. Öyle hani ya biz işte 0-0 bitirelim işte önümüze bakalım değil. Dzeko'yu dinlendirmesinden net bir şekilde anlıyoruz ki bu derbiyi kazanmak için çıkacak ki tek doğru şansı da bu. Tek doğrusu da bu olur. Çünkü Fenerbahçe berabere kalsa daha iyi şampiyonluktan çok uzaklaşır. Hem psikolojik olarak hem puan olarak hem de motivasyon olarak oyuncularda da artık biz yapamayızlar erken de olsa başlıyor olacak. Hani Fenerbahçe derbiyi kaybederse eğer hani böyle bir Trabzon'un şampiyonluğu gibi şampiyonluk görebiliriz. Trabzon erken şampiyonluğu gibi şampiyonluk görebiliriz. Öyle bir yere gidebilir.
O yüzden ben şunu demek istiyorum. Bana göre Fenerbahçe'nin kazanması lazım. Ve Mourinho da bence ona göre bir taktikle çıkacak. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.